iki bin on yedi Y G S Matematik on altıncı soru. Küme sorusu kendisi özel tanım veriyor. Bir kümenin eleman sayısı o kümenin bir elemanı ise bu kümeye gizemli küme denir diye tanım veriyor. İşte örnek olarak da üç elemanlı küme veriyor. İçinde üç var. Mesela biz A kümesinin alt kümelerini bir elemanlı düşündüğümüzde içinde bir olan sadece bir olabilir. Mesela bir tanedir. İçinde iki olan iki elemanlar gizemli küme olur. Dolayısıyla iki olacağı için garanti. Kalanlardan beş tanesine bir lazım. İçinde iki olan beş tane var. İçinde üç olan üç elemanlı kümeler üçü kenara çektiğimizde geriye kalan beşin ikilisi on kadar eleman bana lazım. Çünkü için üç olacak ve üç elemanlı olacak. Dolayısıyla bana beşin ikilisi lazım. beşin ikilisi de ondur. dört elemanlar içinde dört olanlar, dolayısıyla içinde dört olan kümeleri seçtiğimde bana üç eleman geriye lazımdır. Yani beşin üçlüsü. beşin üçlüsü de on çıkacaktır. beş elemanlar bir beş olacak. Kalan beşin dörtlüsü olacaktır. İçinde beş olan beş elemanlı beşin dörtlüsü, o da beş olacaktır. altı elemanlı zaten kendisidir. O da bir tanedir. Sonuçta bir, beş, on, on, beş ve biri toplayacağız. Yani on altı burada var. on altı da burada var. Toplam otuz ikidir. Cevap C olacak yani.